Şanlıurfa'nın en farklı haber kanalı olan Değişim T V ekranlarından herkese iyi akşamlar. Ben Sinan Cin. Hafta sonunda yaşanan gelişmelerle karşınızdayım. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde bir akaryakıt istasyonunun yakınındaki trafoda meydana, meydana gelen patlama cep telefonu kamerasına yansıdı.
Gitme mi neydi dur.
Edinilen bilgiye göre, olay, Birecik Halfeti Karayolu üzerindeki bir akaryakıt istasyonu yakınlarında meydana geldi.
Adam kare bizim şansımız yok.
Ne?
Wow.
İstasyon yanında bulunan trafoda aşırı yüklenmeden kaynaklı patlama oldu.
Normalde durması lazım. Tamam yandın işte dur. Henüz yıkar.
Patlama sırasında alev alan ve etrafa saçılan kıvılcımlar bölgede kısa süreli tedirginliğe yol açtı.
Telmel kopar şansımız kırık. O geçen adam kare bizim şansımız yok.
Ne?
Wow. Ver. Normalde dur.
Patlama anı cep telefonu kamerasıyla görüntülenirken, bölgede elektrik kesintisi yaşandı.
Henüz yıkar. Ama tel üstte değil mi?
Gitme mi neydi durdu bence ha.
Ha?
O arabada adam el etti durdu.
Telmel kopar şansımız kırık. O geçen adam kare bizim şansımız yok.
Vatandaşların ihbarı üzerine gelen ekipler, trafoda onarım çalışması başlattı.
Ver. Normalde durması lazım. Tamam yandın işte dur.
Şanlıurfa'da üç yüz otuz dokuz personelin katılımıyla gerçekleştirilen güvenli şehir uygulamasında çeşitli suçlardan aranan yirmi beş şahıs yakalandı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından kentin asayiş sağlamak, araç sürücülerine yönelik ve çeşitli suçlardan aranan şahıslara yönelik çalışmalar devam ediyor. İl genelinde seksen altı ekip, üç yüz otuz dokuz personelin katılımıyla dört bin dört yüz elli sekiz şahıs sorgulandı. Çeşitli suçlardan aranan yirmi beş kişi yakalandı. Araç sürücülerine yönelik yapılan denetimlerde, bin beş yüz altmış altı araç sorgulanarak elli bir araca toplamda yüz seksen bir bin yüz altmış dokuz Türk Lirası para cezası kesildi, seksen bir işyerleri denetlendi. yirmi dokuz işyerlerine çeşitli maddelerden dolayı idari işlem yapıldı. Uygulama neticesinde iki adet çalıntı motosiklet, yedi adet ruhsatsız tabanca, yüz otuz altı fişek ele geçirildi. Ayrıca yapılan denetimler sırasında çeşitli miktarlarda uyuşturucu madde yakalandı. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü vatandaşlarının huzuru için yedi yirmi dört saat boyunca sahada olacaklarını bildirdi.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, ilçede gençlerin spor alışkanlıklarını kazanması amacıyla merkez ve kırsal mahallelerde yirmi bir semt sahası kazandırdı. Hayatın her alanında gençlerin yanında olan Başkan Can Polat'a kendilerine sağlanan imkanlardan dolayı da gençler de teşekkür etti.
Başkan Mehmet Canpolat'ın spora ve sporcuya önem verilmesi yönündeki talimatlarıyla ilçeye kazandırılan yirmi bir adet sentetik halı saha, gençlerin spordaki yeni adresi oluyor. Hayatın her alanında vatandaşlara dokunacak eserler ve projeler sunan Haliliye Belediyesi'nin gençlerin hizmetine sunduğu semt sahaları, mahallelerin sosyal donatı alanı ihtiyaçlarını da karşılıyor.
Haliliye Belediyesi olarak görevde bulunduğumuz süre çerçevesi içerisinde spora ve gençliğe oldukça kıymet verdik. Genç kardeşlerimiz bizim geleceğimiz demek. yirmi bir tane halı sahayı hem merkez ve hem kırsalda
Mahallelerde yapılan tespitlerin ardından ihtiyaca yönelik yirmi bir mahallede yükselen semt sahaları projeleri, sporla tanışma fırsatı bulan gençlerle dolup taşıyor.
kırsalda yaşıyor. Biz hizmetlerimizde kırsal ve merkez ayrımı gözetmeksizin hareket etmenin gayreti içerisindeyiz. Sportif faaliyetlerde de kurs
Semt sahalarıyla gençlerin hem sportif faaliyetleri yönelmesi hem de sağlıklı kalmaları hedefleniyor.
için yirmi bir tane halı sahayı açtık. Haliliye Belediyesi olarak her zaman sporun, sporcunun ve genç kardeşlerimizin yanlarında olmaya devam edeceğiz. Çünkü Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi eser ve hizmet belediyeciliği manasında biz de Haliliye
Kısa süre içerisinde hizmete sunulan semt sahalarıyla gençlerin yaz tatilini spora geçirdiğini ve mahallelerindeki ihtiyaçların tamamlandığını belirten mahalle muhtarları, Başkan Mehmet Canpolat'a ve Haliliye Belediyesi'ne teşekkür etti.
Adına kendisine çok teşekkür ediyorum.
Boydere Köyü Muhtarı Mehmet Güneş. Haliliye Belediyesi'nden taraf bize yapılan halı sahadan dolayı başkanımıza teşekkür ediyorum. Biz başkanımızdan memnunuz. Başkanımıza köyüm adına teşekkür ediyorum ben.
Dağeteği Mahalle Muhtarı Halil Yıldız. Mahallemize halı saha.
Proje kapsamında Devteşti, Karşıyaka, Konuklu, Çamlıdere, Uluhan, Dikme, Diktaş, Konak, Köse, Payamlı, Üç Konak, Yenisu, Aşağı Koymat, Boydere, Dağeteği, Göktepe, Kengerli, Taşlıca, Yedikuyu, Yukarı Kören mahalleleri ve Zeytin Dalı kampüsüne modern semt sahaları kazandırıldı.
Razı olsun. Haliliye Belediyesi'nde Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bizzat belediye başkanı da Allah razı olsun Canpolat'ta.
E, Yedikuyu Mahallesi'nde yapılan e, saha için e, gerçekten arkadaşlarla gelip burada top oynuyoruz. E, mutlu bir şekilde. E, Sayın Mehmet Canpolat'a buradan teşekkür ediyoruz.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İstanbul merkezli Tekirdağ ve Gaziantep'te eş zamanlı olarak düzenlenen Kafes on yedi operasyonu ile İskoçlar Çetesi olarak bilinen organize suç örgütünün çökertildiğini açıkladı.
İçişleri Bakanı Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, İstanbul merkezli Tekirdağ ve Gaziantep'te eş zamanlı olarak düzenlenen Kafes on yedi operasyonu ile İskoçlar Çetesi olarak bilinen organize suç örgütü çökertildiğini belirterek şu bilgileri verdi. Operasyonda örgütün elebaşı ile birlikte otuz sekiz şüpheli şahıs yakalandı. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki, organize suç örgütlerine, zehir tacirlerine, halkımızın huzurunu bozanlara hayatı dar edeceğiz. Nefeslerini keseceğiz. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı Kom Şube Müdürlüğü'nce, İstanbul, Tekirdağ ve Gaziantep'te suç işlemek amacıyla örgüt kurarak, uyuşturucu madde imal ve ticareti yapan, İskoçlar Çetesi olarak bilinen organize suç örgütüne yönelik düzenlenen Kafes on yedi operasyonlarında başta örgütün elebaşı olmak üzere otuz sekiz şüpheli şahıs yakalandı. sekiz i tutuklandı. Diğerlerinin işlemleri devam ediyor. Operasyonlar kapsamında örgüte ait yirmi üç kilogram kokain, doksan beş kilogram eroin, yüz altmış beş kilogram skunk, on beş kilogram metamfetamin, on bin beş yüz adet sentetik uyuşturucu hap, tabancalar, büyük miktarda altın, Türk lirası ve döviz ele geçirildi. İlk belirlemelere göre yaklaşık değeri iki yüz iki yüz elli milyon Türk lirası arası olan organize suç örgütün tüm mal varlığına el konuldu.
Operasyonları düzenleyen kahraman jandarmamızı tebrik ediyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Aziz milletimizin duaları sizlerle.
Adıyaman'da ya yoğun yağmur nedeniyle zemin çökmesi, duvar devrilmesi ve kaymanın meydana geldiği ağır hasarlı bina birkaç kepçe darbesiyle yerle bir oldu.
Olay, Adıyaman Merkez Yenipınar Mahallesi Buhara Caddesi üzerinde meydana geldi. İki gün aralıksız devam eden yağmur sonrası, ağır hasarlı binada kayma ve duvarlarının bir kısmında yıkılma meydana geldi.
Yağmurdan dolayı herhalde artık e, tam da çürük olduğu için e, yağmurdan dolayı bazı duvarlar, kat duvarlar düşmüş. Ondan dolayı e, birazdan yıkacaklar inşallah.
Mahalle esnafı, binadan parçaların düştüğünü görünce ekiplere bilgi verdi. Dört katlı binanın bulunduğu cadde trafiğe kapatıldı. Binanın içerisinde kimsenin olup olmadığı kontrol edildikten sonra, çevredeki binaların boşaltılması istendi. Ağır hasarlı bina, yıkım için gelen iş makinesinin birkaç kepçe darbesiyle yerle bir oldu. Bina ters tarafa çökünce cadde üzerinde bulunan ağaç caddenin diğer tarafındaki işyerlerinin cam ve vitrinlerine zarar verdi.
O da mı kaydı? Kaydı mı o da?
Binanın yıkılmasıyla birlikte aynı cadde üzerinde bulunan başka ağır hasarlı binanın da hareket ettiği iddiası üzerine, o binanın çevresindeki ev ve işyerleri de boşaltıldı. Cadde üzerinde büyük korku ve panik yaşandı.
Kocaeli'nin Gebze ilçesinde palet fabrikasında çıkan yangın tüm fabrikayı sardı. Gecenin karanlığını alev, karanlığını alevler aydınlattı.
Yangın, Gebze ilçesi Barış Mahallesi bin sekiz yüz beş üç sokakta bulunan bir palet fabrikasında meydana geldi. Henüz bilinmeyen nedenle fabrikada yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Ya dediğim gibi Barış Mahallesi, Gebze Barış Mahallesi. Hemen de garaj arkası.
Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale etmeye başladı. Yangın tüm fabrikayı sararken gecenin karanlığını gökyüzüne yükselen alevler aydınlattı. Yaralı olup olmadığı bilgisine henüz ulaşılamadı.
Şimdi Urfa Değişim T V, Urfa Değişim T V'de yer alan haberleri sizlere aktardık. Şu an ise Urfa Değişim Gazetesi'nde yer alan haber başlıklarına bakacağız. Vali Şırdak hasarlı camiler hakkında bilgi verdi. Biliyorsunuz altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerde on bir, on bir il etkilenmişti ve bu iller arasında Şanlıurfa'da vardı. Tabii ki depremde camiler de hasar aldı. Bu konuda toplantı yapılmış. Öz iplik iş çalışanlar, çalışanları yanlış yola sevk edenler bunun sorumlusudur diye bir haber başlığına yer verilmiş. seksen bir yılda kaçak sahte alkollü içki ticaretine operasyon. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya seksen bir yılda eş zamanlı olarak düzenlenen Çengel dört operasyonlarında yüz seksen dokuz şahsi adli işlem yapıldığını duyurdu.
Uyuşturucu madde ele geçirdi, iki gözaltı. Şanlıurfa'da düzenlenen uyuşturucu operasyonunda iki kişinin gözaltına alındığı haberine yer verilmiş. Çarpışık, çarpışık dişler diş eti hastalıklarına neden, neden olabilir diye sağlık haberine yer verilmiş. Kırmızı et yeni zam, kırmızı ete yeni zamlar kapıda. Biliyorsunuz hayatın her alanında, her sektörde zamlar geliyor. Bu sektör, bu sektörden birisi de kırmızı et olmuş. Kırmızı ete de yeni zamlar kapıda haberine yer verilmiş. Bakan Şimşek, Türkiye ve Yunanistan daha Türkiye ve Yunanistan daha güçlü bir işbirliği için hazır. Aa, şey, Hazine ve Maliye Bakanı Bakan Şimşek, Türkiye ve Yunanistan arasında yeni işbirliklerinin olduğunu söylemiş. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Yunanistan Başbakanı'yla görüşmüştü. yirmi dört şehir ve yüz on ilçe fay hattı üzerinde. Jeoloji mühendisi Aysun Aykan, Türkiye'de yirmi dört şehrin ve yüz on, yüz on ilçenin fay hattı üzerinde olduğunu söylemiş. Biliyorsunuz Türkiye deprem bölgesinde genç oluşumlu bir, to-, bir to-, toprakları var. Bu konuda da yapılan binalar buna göre yapılması lazım. Zira Ahmet Ercan, e, Naci Görür bu konuda sürekli uyarılarda bulunuyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, aile destek ödemelerinin hesapları aktardığını söylemiş. Motosiklet denetimlerinde cezalar üst üste geldi haberine yer verilmiş. Manşette ise Nacar Pazarı'ndaki ustalar artık çırak bulamıyor haberine yer verilmiş. Biliyorsunuz Nacar Pazarı'nda Şanlı orada bulunan esnaflar kendi el emeğiyle beşik, bu tür buna benzer ürünler yapıyorlar. Satışlardan memnun olduklarını söylediler fakat yeni çırakların yetişmediklerini söylediler ustalar. Bu yüzden de mesleğin yok olma tehlikesiyle karşı karşı olduğunu söylemişlerdi. Urfa Değişim T V gazete, Urfa Değişim Gazetesi'nde yer alan haber başlıklarını sizlere aktardık. Tabii ki ben size kısa kısa anlattım. Siz bunları urfa değişim nokta com ve Urfa Değişim Gazetesi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Oradan daha ayrıntılı bir şekilde ulaşabilirsiniz haberlere. Evet, bugün de Urfa Değişim Gazete, Urfa Değişim T V ekranlarında yer haberleri sizlere aktardık. Yarın görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Urfa Değişim'de kalın.